Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz lezzetli mayasız poğaça tarifi hazırladım. Bunu ister çay saatine, isterseniz kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Poğaçanın hamuru için uygun bir yoğurma kabına iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, yoğurdun ekşi olmamasına dikkat edelim lütfen. bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı karbonat ve birkaç damla limon suyunu karbonatın üzerine alıp bir çırpıcı yardımıyla bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemelerin hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine un ilavesi yapıyorum. İlk etapta dört su bardağı unu ekleyip yarım su bardağı unu da yanımda bekletiyorum. İhtiyaç duydukça kullanacağım. İçerisine bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Mayasız bir poğaça yapıyoruz. Bu aşamada hamuru çok fazla yoğurmaya gerek yok. Hamuru toparlamamız yeterli olacaktır. Yaklaşık iki üç dakika kadar hamuru yoğurdum. Her zaman söylediğim gibi unu eklerken yavaş yavaş ekleyelim ve hamurumuzu yoğuralım. Kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü, yoğurdun su oranı ve unun markasına göre un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Sizler de benim gibi azar azar un ilavesi yaparak hamuru yoğurun. Ben zaten sizlere hamurun olması gereken kıvamını en sonunda göstereceğim. üç dakikadır hamuru yoğuruyorum. Çok güzel bir şekilde toparlandı. Hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Hamurumuzun kıvamı yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur olmalı. Bu tarifimizde çok fazla un kullanmayalım lütfen. Eğer unu fazla eklerseniz poğaçalarınız kıyır kıyır olmaz, ekmeksi bir yapıda olur. Ee, unu dikkatli bir şekilde ekleyerek bu kıvamda bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra hiç beklemeden hemen yirmi eşit parçaya bölüyorum. yirmi eşit parçaya bölmüş olduğum hamurun bir parçasını alıp elimde yuvarlıyorum ve biraz açıyorum. Şimdi tam ortasına gelecek şekilde bir parça kaşar peyniri ekliyorum ve kapatıp elimde yuvarlıyorum. Ben bu poğaçayı kahvaltı için hazırladım. O yüzden kaşar peyniri kullandım. Tabii, e, dilerseniz daha farklı peynir çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor.
Poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırladım. Şimdi de hazırlamış olduğum poğaçaların alt kısmını, e, önce yumurta akına, daha sonra da kavrulmuş susama bulayıp pişirme kağıdı serili fırın tepsisine diziyorum. Tam böyle tabanını önce yumurta akına batıralım. Sonrasında da kavrulmuş susama bulayalım. Bu şekilde yaptığımızda çok lezzetli oluyor. Hepsini önce yumurta akına, sonra da susama bulayıp tepsiye dizdim. Şimdi de üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Toplamda bu tarifte üç adet yumurta kullandım. iki tanesini hamurunda kullandım. Bir tanesini de üzerini süslemede kullandım. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine bıçakla çizikler atıyorum. Böyle yaptığımız zaman içerisindeki kaşar peyniri eridikten sonra yanlardan patlamaz. Üstünde böyle çiçek gibi açılır. Bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çizikleri attıktan sonra önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda otuz dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Ve kıyır kıyır poğaçalarımız servise hazırdır. Lezzetini sizlere anlatamam. Bu tarifi mutlaka deneyin ve yorumları benimle paylaşın. Merakla bekliyorum. Eminim sizler de tadını çok seveceksiniz. Mayalanmasını beklemeden çok pratik bir şekilde beş dakika içerisinde hamurunu hazırlayıp fırına atabiliyorsunuz. Yapımı gerçekten çok kolay. Dediğim gibi bunu ister çay saatine, isterseniz de kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.